Senin Sesin Oldum programına hoş geldiniz. Ben Ommo Okan Kılıç. Hayatımız bir film perdesi gibi çoğu zaman acısıyla, biraz da tatlısıyla mutluluk barındıran hayatın ta kendisi. Sizlerin bize ulaşıp yazmış olduğu gerçek hayatlar, acı dolu itiraflar ve üzüntülerin sesi olmaya devam ediyoruz. Bugün durgun olmamın sebebi bizlere ulaşan acı dolu, geçmişte yaşanan acı dolu bir hikayenin sebebidir. Yani bazı kültürlerde tabii bu anlatacağım hikaye gibi belki şu an bile mevcuttur. Ama bu kardeşimiz, arkadaşımız cesaretini toplayıp bizlere ulaştı ve bu mektubu bizlere sundu. Biz de uygun bir şekilde sizlere aktaracağız. Sizlerin de bu tarz hikayeleri itiraf etmek istedikleri, sesinizin olmamı istediğiniz konular varsa bunları mail adreslerimize ve Instagram sayfalarımıza muhakkak yazın. Biz sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Evet. Zeynep'in, tabii biz isimleri değiştirerek bunları aktarıyoruz, uyarlıyoruz. Onu tekrar söyleyelim. Herhangi bir kişi vebal altında kalmaması adına. Zeynep, Anadolu'nun küçük, geleneklerine bağlı bir köyünde doğup büyümüştü. Ailesi köyün diğer aileleri gibi sık geleneklere ve eski adetlere inanırdı. Küçüklüğünden beri ailesinin beklentilerini karşılamak, onların istediği gibi bir evlat olmak zorunda hissetmişti. Zeynep'in en büyük hayali ise iyi bir eğitim almak ve kendi hayatını kurmaktı. Ancak ailesi onun bu hayallerini pek ciddiye almamış, onu da kendi istedikleri yolda ilerlemesi için baskılamıştı. Her sabah Zeynep okula giderken bile annesi ve babasından sürekli nasihat alırdı. Kız kısmısın, haddini bil. Okusan da sonuçta evin kadını olacaksın. Babası özellikle Zeynep'in evlenip kendi düzenini kurmasından yana kararlıydı. Zeynep kalbindeki tutkuyu her anlatmaya çalıştığında ailesi onu susturur ve hayallerinin boşuna olduğunu söylerdi. Zaman geçtikçe aile baskısı Zeynep'in omuzlarına ağır bir yük gibi binmeye başladı. Üniversiteye gitmek istediğini söylediğinde ailesi onun gereksiz yere masraf yapacağını düşünüp karşı çıkmış, onun yerine yakın köylerin birinde zengin bir ailenin oğluyla evlenmesini istemişlerdi. Zeynep ailesini üzmek istemese de bu evliliğe razı olamıyordu. Kendini bir kafese sıkışmış, nefes alamaz gibi bir halde hissediyordu.
Zeynep'in ailesi onun hayatı boyunca seçimlerini belirleyen, onu adeta kendi hayallerine göre biçimlendirmek isteyen bir gölge gibiydi. Geleneklerin ve toplumsal baskıların ne kadar ağır olduğunu en derinden hisseden Zeynep, her zaman içinde bir sıkışmışlık duygusuyla yaşıyordu. Kendine ait bir hayatı olmasını arzulasa da ailesinin üzerinde etkisi o kadar güçlüydü ki çoğu zaman hayallerinden bile utanır hale gelmişti. Özellikle de babası. Zeynep'in geleceğini çoktan planlamıştı. Eğitim alsa bile köyde ailesinin yanında yaşamalı, geleneklere uygun bir evlilik yapmalı ve bir köy kadını gibi hayat sürmeliydi. Zeynep'in babası köyün varlıklı ağasıyla anlaşma yapmış, ağa yaşça epey büyük olmasına rağmen Zeynep'i gözüne kestirmiş ve onu kendine eş olarak istemiş. Zeynep bu haberi duyduğunda gözyaşlarına boğulmuş. Fakat köyde ağaya karşı gelmek büyük bir meseleymiş. Ailesi zor durumdaymış. Zeynep'i ağaya vermekten başka çareleri olmadığını düşünmüşler. Düğün hazırlıkları hızla başlamış. Zeynep her geçen gün daha çok içine kapanmış, çaresiz hissetmiş, kendi rızası olmadan bu evliliğe zorlanmak onun tüm umutlarını ve geleceğe dair hayallerini çalmış. Zeynep her gece uyumadan önce kitaplarına sarılır, uzaklara gitmenin, büyük şehirlerde okumanın, hatta yurt dışına çıkmanın hayalini kurardı. Geceleri yıldızları seyrederken aklında hep başka bir dünya, başka bir yaşam vardı. Ama her sabah uyandığında ailesinin soğuk, değişmez bakışları ve köyün dar, kapalı havası onu gerçekliğe geri çekiyordu. Bu, onu içten içe yıpratan bir savaşa dönüşmüştü. Bir gün Zeynep, köyde düzenlenen bir şenliğe katılmıştı. Orada şehirde okumuş ve kariyer yapmış bir kadının konuşmasına denk geldi. Kadın, hayallerini gerçekleştirme yolunda ailesinin karşısında nasıl durduğunu, nasıl direndiğini anlatıyordu. Zeynep bu kadın sözlerini, kendi hayallerini, kendi isyanını buldu. O gün onun için bir dönüm noktası oldu. Gözleri dolmuş, kalbi bir an için özgürce atmaya başlamıştı. Ancak bu cesaret kısa sürdü. Ailesi üniversiteye gitmek istediğini bir kez daha söylediğinde babası onu öfkeyle azarladı. Kız kız mısın? Evde kalıp annene yardım edeceksin. Senin yaşındaki herkes çoktan evlendi. Aile kurdu. Sana mı kalmış şehirlerde okumak? Bu sözler Zeynep'in ruhunda derin bir yara açmıştı. İçindeki istekler daha da bir umutsuzluk içinde kayboluyordu. Her gece geleceğini düşünerek ağlıyor, bu hayattan nasıl kaçacağını hayal ediyordu.
Zamanla ailesinin baskısı bir pranga gibi ruhunu sararken hayalleri onun için bir yaraya dönüşmeye başlamıştı. Ve üstelik Zeynep yaşlı bir köy ağasıyla evlendirilmişti. Fakat Zeynep'in hayallerinden vazgeçmeye niyeti yoktu. Sonunda bir karar aldı. Ailesi ne derse desin kendi yoluna gidecek, kendi özgürlüğünü bulacaktı. Korkularını bastırarak biraz birikim yapmaya başladı. Şehirde okumak için küçük planlar kurdu. Her şeyini gizlice hazırladı. Ailesini hissettirmeden kitaplar biriktirdi. Şehirdeki üniversitelere dair araştırmalar yaptı. Bu planlar adeta kalbinde yanan bir umut ateşi gibiydi. Sonunda bir gün gece yarısı ailesine veda etmeden sessizce köyden ayrıldı. Şehirdeki hayatı hiç kolay olmadı. Çoğu zaman zor koşullarda çalıştı. Hatta bazen aç kaldı. Ama her zorluğa rağmen hayallerinden vazgeçmedi. Her güçlükle karşılaştığında ailesinin yüzünü, köydeki kendisini bekleyen sınırlı hayatı hatırlıyor ve direnme gücünü yeniden kazanıyordu. Zeynep yıllar sonra köye geri döndüğünde kendi ayakları üzerinde durabilen, özgürlüğünü ve saygınlığını kazanmış güçlü bir kadındı. Ailesi ona gururla, belki de pişmanlıkla bakıyordu. Zeynep ailesine ve tüm köye şöyle dedi: Kendi hayatımı seçtim. Her şeyi göze aldım. İnsanı gerçekten güçlü yapan kendi hayatını özgürce seçme cesaretidir. Zeynep'in bu sözleri köyde yankılandı. Artık o yalnızca kendi hayatını kurtarmış değil, aynı zamanda köydeki diğer genç kızlara umut olmuştu. Zeynep'in hikayesi köyde kuşaktan kuşağa anlatılan bir kahramanlık masalına dönüştü. Ailesi, baskısı, direnişi, hayalleri, tüm bunlara rağmen genç bir kızın hikayesi olarak köyde yankılanan bir efsane haline geldi. Tüm bunlar konuşulmaya başladı. Zeynep'in hikayesi köyde bir efsaneye dönüşmüştü. Hayallerini ve özgürlüğünü seçerek ailesine ve tüm köy halkına meydan okumuştu. Artık köydeki genç kızlar onun cesaretinden ilham alıyordu. Zeynep ailesiyle yüzleşip kendi hayatını seçerek sadece kendini değil, köydeki herkesin düşünce yapısını değiştirmişti. Ailesi başlangıçta onun yaptığını kabullenememiş, hatta utanç duymuştu. Fakat Zeynep kendi ayakları üzerinde durmayı başardıkça ailesi de onun yaptıklarını hayranlıkla izlemeye başlamıştı. Zeynep artık köyde sadece o inatçı kız değil, özgür ruhuyla kendini bulan kadın olarak tanınıyordu.
Ailesi de zamanla çocuklarının kendi kararlarını vermesinin ne kadar değerli olduğunu anlamış ve onunla gurur duymaya başlamıştı. Sonuç olarak Zeynep kendi hayatını seçme cesaretiyle hem özgürlüğünü kazanmış hem de ailesinin ve köy halkının düşünce yapısını değiştirmişti. Kendisini zincirleyen aile baskısını aşarak yalnızca bireysel bir zafer kazanmamış, aynı zamanda köydeki diğer gençlere de bir umut ışığı olmuştu. Artık herkes biliyordu ki hayallerin peşinden gitmek her ne kadar zorlu olsa da eninde sonunda kazanmak mümkündü. Zeynep'in zorlu hikayesi bu şekildeydi. Şimdi bağdaştırmaya geçeceğiz bu hikayede. Buna geçmeden önce umarım bu tarz töreler, bu tarz inançlar hala günümüzde yoktur. Olmaması dileğiyle bağdaştırmamıza geçiyorum. Zeynep'in hikayesi bireysel özgürlük ile aile baskısı arasındaki klasik çatışmayı derinden işlerken aslında birçok insanın kendini bulma yolculuğuna dair bir ayna gibiydi. Geleneksel değerlerin kişisel özgürlükler ve bireysel seçimler üzerinde ağır etkisini gözler önüne seriyor. Bir yandan ailesinin ve çevresinin beklentilerini karşılama zorluğu hissederken diğer yandan kendi hayallerine ulaşma arzusu olan derin bir ikileme sürüklüyor. Bu çatışma sadece köydeki Zeynep'in değil, farklı kültürlerden ve toplum yapılarından birçok insanın yaşadığı evrensel bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Toplumun dayattığı kalıplar özellikle geleneklere sıkı sıkıya bağlı ailelerde çocukların kişisel gelişimlerini bastırmaya eğilimindedir. Ancak Zeynep, köyündeki diğer genç kızlar gibi kaderine boyun eğmek yerine bu baskıya karşı koyarak farklı bir yol seçmiş ve hayatını özgürce inşa etmiştir. Onun hikayesi kişisel hayallerin aile baskısına rağmen gerçeğe dönüşebileceğini gösteriyor. Zeynep'in hayatı sadece kendisi için değil, aynı zamanda ailesi ve köyü için de bir değişim simgesine dönüştü. Geleneklerin ağırlığı altında sıkışıp kalan köyde gençlerin kendi hayatlarını seçme hakkına sahip olabileceklerini ve kendi ayakları üzerinden durabileceklerini kanıtlamışlardır. Böylelikle Zeynep'in başarısı bireysel direnişin toplumsal bir dönüşüme ilham olabileceğini gösterir. Sonuç olarak Zeynep'in hikayesi bireysel özgürlük, aile baskısı ve toplumsal değişim arasındaki bağı güçlendiren bir bağdaştırma olarak öne çıkar. Zeynep bu çatışmayı aşarak hem kendi hayatını hem kazanmış hem de çevresindekilere umut aşılamıştır. Onun mücadelesi kendi hayallerini gerçekleştirme cesareti olan herkesin büyük veya küçük her türlü baskıya rağmen başarıya ulaşabileceğini göstermektedir.
Bu acı hikayenin mutlu bir şekilde sonlanması bizler açısından çok sevindirici ama tabii ki neticede bir zor geçen bir süreç var. Bu çok kötü. Tekrar temennide bulunuyoruz. İnşallah böyle durumlar yaşanmaz. Böyle hikayeler karşımıza çıkmaz. Bu son olsun. Bu sizler için de bir ders olsun ve aynı zamanda bu tarz töreler varsa hala onlar için de bir ses olsun diyelim. Sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Senin Sesin Oldum programından bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarınızı esirgemeyin. Bunlar bizim için çok önemli. Aynı zamanda sizlerin de bu tarz hikayeleri, acı dolu anıları, itirafları var ise bizlere Gmail adresimizden ve Instagram sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.